Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Başarım Survival serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. La tavşan ne yapıyorsun orada la? La sen de in bari. Arkadaşlar bak, bu tavşan oraya indireceğim abi. Aa, havuç vardı, dur. Bunları çekelim. Burası tavşanların ve şeylerin yeri olsun abi. Domuzun yeri olsun ya. Bıktım ya. Sürekli gelip buraya giriyor, tam abi sizin olsun. Arkadaşlar bugün o zombi köylüye ihtiyacımız var. Oyun lütfen. Yani başka seçenekler bulmaya çalışacağım arkadaşlar. Yukarıya karanlık yapacağım veya hani oyun orada kilitlendi. Bu arada ıhlamur içiyorum arkadaşlar, birazcık boğazım ağrıyor da. Bu arada twitch.tv/alidenizsenpotuk adresimizde arkadaşlar ikinci kanalımızda oynadığımız oyunları oynamayı düşünüyorum bu aralar. Giderek, ziyaret ederek takip edebilirsiniz. Daha birkaç gün önce yine Bed Wars oynadık. 2 saatlik falan filan. Çok güzel canlı yayınlar geçiyor orada. twitch.tv/alidenizsenpotuk adresimizi ziyaret etmeyi unutmayın diyorum. Şurada o yemekler pişmiş. Hala da pişiyor abi, güzel. Şimdilik onlar pişsin. Ben şunların ikisiyle idare ederim. Şunları at. Tamam, envanterim düzenli oldu. Ya da büyü yapıp arkadaşlar şu büyü şeyini yapıp onu da bir tür ilerletebiliriz. Bakın şurada kaldı. Zombi doktoru, göz ajanı. Ya bu göz ajanı için de aslında ya zombi doktoru yaptığımız zaman köylü farmı yaparız. Köylü farmı yapınca iksirci üretiriz. İksirci üretince göz ajanında ve sonra da gideriz. Yani Minecraft'ın gelişimlerini tamamlamış oluruz. Gerisi buraya kalıyor ve bize kalıyor. Mesela arbaletle ateş. Arbalet nasıl craft ediliyor bilmiyorum. Mesela aa doğru lan. Arbalet. Craft edip abi tamam. Birkaç gelişim yapalım değil mi arkadaşlar? Bir tık genişlesin sınırlar. Bu arada mesela biz inip mob farmımıza bakalım. İşlerimize yoğunlaşalım. Yapabildiğimiz şeyleri bir yapmaya çalışalım. Bak bir sürü örümcek sesi falan geliyor. Zombi sesi geliyor. Aa, ölüyor bir şeyler. Niye ölüyor lan? Aha. Arkadaşlar. Allah belanı vermesin senin. Yalnız var ya, canımızın ne kadar çabuk eridiğini gördünüz mü? Ya oyunu zordan alsam mı ki arkadaşlar ya? Ya gerçekten burada gelişim survival mı oynuyoruz? Neyse almayacağım. Aralarında hiç yok bizim istediğimiz köylüden. Yalnız bu güzel bir durum arkadaşlar. Bakar mısınız? Mob farmımız çalışıyor. Yani şimdi sınırları geliştirmekten korktum açıkçası. Onları genişletirsek burada mob spawn olmaz. <laughs> Çünkü başka yerde yeni yerler açılır. Moblar başka yerde spawn olur. Öyle korkularım var. Aa bak zırh da bulduk. Hoşuma gitti ya. Vallahi bak, baksanıza. Şöyle kemik falan da biriktirelim. Şöyle. Aa bak. Kemikleri şöyle biriktir. Bunlar böyle, bunlar böyle. Zaten başka ne çıkıyor ki? Okya çıkıyor. Bak hala spawn oluyorlar arkadaşlar. Şöyle yap şurayı da. Ve hala ses geliyor yani. Hepsi de düşmüş değil. Ses de sadece oradan geliyor. Çok iyi ya. Ha bak geldi bir tane daha.
Harika işte bu. Amacımıza erişeceğiz inşallah diye düşünüyorum. Biz yukarıda işlerimize bakarken buraya da arada inelim. Mesela odunumuzu toplayalım, malzemelerimizi yapalım. Belki ev yapalım, biraz gelişelim. Kabak yeri yapacağız diyoruz. Tarlaları genişleteceğiz diyoruz. Şurada bir örümcek sesi geliyor. Burada bir yerde bak. Acaba nerede geliyor olabilir? Neyse abi onları saldım ben şu anda. Birkaç taneden bir şey olmaz. Şu odunları toplayalım. Bu sırada da sürekli gidip gidip mob farmımızı kontrol edeceğiz arkadaşlar. Hatta gitmek için kolay olsun diye şu tarafa hani yukarıdaki yer gibi böyle hızlı atlamalık yer yapacağım arkadaşlar. Aşağı kadar. Buradan da yukarıdan geri aşağı kadar da buraya kadar da kazmaya ineriz. Harika değil mi ya? Çok seviyorsunuz abi seri. Gerçekten beklentimin üstüne çıkan bir seri oldu yine. Bu da benim çok hoşuma gidiyor biliyorsunuz. Abi şu örümceği de bulmak istiyorum ya. İnşallah mob farmından geliyordur. Mob farmından geliyor abi, tamam. Eminim gibi bir şey. Örümcekler aşağıda düşmüyor. Örümceklerin spawn olmaması için aralara halı mı koyuyorduk? Evet. Öyle bir şey. Ya, creeper'ların... Aha bak gene. O zaman sanırım zombiler de spawn olamaz abi. Sadece creeper'lar mı spawn? 25 level. <laughs> Let's go baby. Tamam. Şurayı da kazdık hızlı iniş çıkış için. Şurada ne vardı abi? Bir saniye. Ne lan bu? Hiçbir şey değil. Kapat burayı. Orada meşale de kalsın. Ne yapıyorum ben? Dur öyle değil. Burası şöyle açık kalsın. Şurayı kapatalım arkadaşlar. Burası ne? Bu da dünyanın en gereksiz yerlerinden biri. Burada da bir şey yok. Bu girişte kapat. Kafamızı karıştırmasın abi. Ha. Kontrol noktaları aslında buralar. Dursun dursun burada dursun. Örümceğe aldırış etmeyeceğiz. Ya örümcekler yukarı çık gel yapıp sildirmemiz gerekiyor. Aha. Allah! Oo arkadaşlar. Gördünüz mü? Dikkat edeceğiz bundan sonra. Her zamanki gibi rahat takılmayacağız merdivenlerde. Fidanların bazıları düşmüş. Bunlar tekrar dik. Fidan artmaya devam ediyor. Mesela burayı genişletebiliriz arkadaşlar. Ağaç yerimizi. Çünkü ağaç kesinlikle lazım olan bir şey. Tamam abi. Şimdi yukarı çıkayım. Bence şu tarlalara bakayım. Hop tarlalarımızdayız. Şu şeyleri bir topla. Aa, bu meşale her seferinde böyle yapıyor. Bu meşaleyi şuraya falan koyacağım. Şeker kamışlarını topla bakayım. Okey. Şunlar yetişmiş mi? Bunlar da yetişmiş. Çok güzel. Al bunları da. 11 tane diyor. 4 tane 8 tane çıkıyordu hani. Bak burayı tamamladı artık. Tamam. Karpuzları topla. Harikulade. Oo, patatesler ve havuçlar da yetişmek üzere gibi. Tamam, bal kabaklarını topladık. Yalnız şöyle bir şey yapalım buraya. Bak orayı da ihmal etmeyelim. Şuraya yine her yere yaptığımız gibi yarım blok. Üstüne meşale abi. Let's go. Ve şimdi de yetişmiş olan buğdaylarımızı topluyor oraya. İneklere de yardıranız arkadaşlar.
Şöyle büyüyü bastım mı 30 seviyelik büyü basalım. Çünkü 30 seviye olacağız bu gidişle belli ki. Bu arada arkadaşlar ikinci kanalımızda Raft serimizi takip ediyorsunuz değil mi? Çok heyecanlı noktaya doğru gitmeye başladı. Hikayesine de yöneldik oyunun. Farklı farklı adalar, farklı farklı yerler buluyoruz falan filan. Orayı da kesinlikle takip etmenizi tavsiye ederim. Mıstık da 10 numara editler yapıyor. Tamam abi, burayı topladık. Şimdi o gece olmuş. Hemen bir uyuyalım arkadaşlar. İyi geceler. Günaydınlar arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Ver abi buğdayı. Öncelikle inekleri bir... Neyse içeri düşmek istemiyordum da düştük. İnekleri bir çiftleştirelim. Koyunları da abi keza aynı şekilde. İnek sayısı bayağı fazla oldu gibi ya. Tamam. Sizce o iki tane inek bırakalım mı? Çok fazla oldu. Arkadaşlar küçükleri hariç şöyle büyükleri bir göçe yollayalım. Hokus pokus. Evet. Bütün büyük inekler gitti. Koyunlardan da birkaç tanesi gitti arkadaşlar. Bir küçük bir büyük koyun kaldı elimizde. Anlamadık. Anlamadık biz de. Of, yemek sorunu is finished kardeş. Ver şunu ya. Oh mis gibi mis mis. Zaten bittiydi gerçi yemek sorunu. Bunu niye? Ha tamam. Arkadaşlar şu envanterimi boşaltayım düzgünce. Tamam, fazla yemekleri de buraya koydum. Ve arkadaşlar ekstradan 19 tane fidanımız olmuş. Tahta toplamamız önemliydi. Şimdi bize kağıt lazım abi. Allah'tan kağıttan yöne bir sıkıntımız yok gibi görünüyor. O belli olmaz. 30 tane kitap mı? Aa, bu 10 tane kitaplık demektir. 8 tane yaptı. Çünkü tahtamız eksik. Ver abi şuradan tahta. Yap bakalım, 10 tane oldu. Şimdi bir tane zaten varmış. 1, 2, 3 yapıyor böyle. 1, 2, 3 de böyle yapsın. 1, 2, 3 tamam. Sonra 1, 2, 30 olmuyordur değil mi henüz? 22. Ama yaklaştık arkadaşlar. Lapisimiz de var. Yukarıda lapisler var biliyorsunuz. Zaten köylü çıkardığımız zaman bu sorunların alayı finish abi. Ve artık ben yatağı şurada tutacağım arkadaşlar. Tam bunun yanında bir belli bir yeri olsun garibimin diye. Şöyle dursun şimdilik. İlla ki <laughs> değişecektir yine. Tamam, şuraya da meşale atalım. Şuralar atarsanız arkadaşlar bu arada bağlantısını keser. Kesinlikle bunu yapmayın. Ben çok eskiden yapmıştım. Şöyle. Tamam, birazcık daha bize deri lazım ama onun için şu an yapabileceğimiz herhangi bir şey yok arkadaşlar. Buğdaylarımız 32 tane. Birazcık sen buğday tohumu ver. Yine tavuklarımızı şöyle bir bunlara biraz yedirelim. Biraz hızlı büyüsünler eğer öyle bir şey varsa. Tavşan, diğer tavşan nerede abi? Şu tavşanları da çiftleştirelim de bence o başarımı da kazanalım diye düşünüyorum. Şeker kamışı ve karpuzun burada işine bak. Bunları atmışım. Gördüm demin. Ora sanmıştım. Neyse at. Şu aşağıdan diğer tavşan da ölmemiştir herhalde. Bulmak adına arkadaşlar şuradan havuçları topla. Sonra ek. Artanlar da benim. Tamam. Havuçları zaten bunun için kullanacağım. Alışveriş için kullanılması çok saçma geliyor bana arkadaşlar. 1000 tane havuç satıyorsun. Bir stek elmas yapmıyor. Emerald yapmıyor yani, abartı olarak söylüyorum. Tavşan. Tavşan altın havuça mı geliyordu? Tavşan nerede abi? Ha burada. Ha geliyor yo. Diğer tavşan nerede? Lan daha da 2 saattir buradaydı. Tam böyle diğer tavşanın işimiz düştü ya arkadaşlar. Bulamayız şimdi onu.
Kesin aşağı düşmüştür, ölmüştür bile yani o derece. Hep böyle yapıyorlar, anlamadım sebebini. Ya 2 saattir şuradaydı. Burada takılıyordu. Şimdi kaybolmuş. Hah gel. Şaşırdık mı hayır diyecektim. Neyse. Aa, şöyle yap abi, ben o domuzla şeyi oradan çıkarabilirim artık. Gel tavşan sen de gel. Çıkın bakayım oradan. Tavuk sen de çık. Sen de ölüme susamışsın belli ki. Tamam. Şimdi bunlara bir yer yapacağız. Arkadaşlar yine böyle çok çirkin bir alan olacak. Dur abi şu en azından şuranın içerisine yapalım o zaman. Tavşanlar ve domuzlar için. Domuzun çiftini bekliyoruz da çünkü. Tamam gelin bakayım. Gel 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 gel. Biraz daha gel. Tavşanları çiftleştiriyoruz. Domuz kalıyor. Tamam. Şimdi bunlar orada bir dursun. Şu yemeği al. Ben bir inip şeylere bakacağım. Şunu at. Moblara bakacağım. Sonra gelip bunların yerini ayarlayacağım arkadaşlar. İnelim bakalım ne durumdalar. Hızlı inişimiz vardı bak unuttum. Hop. Bir sürü spawn olmuşlar yani. Şuraya aslında bir slime koymak lazım ha. Arkadaşlar tamam birkaç mob var ama maalesef yine henüz köylü zombi yok. Biraz bekleyelim düşsünler. Orada şunları da boşaltıyor. Hadi okları da buraya bırakayım. Okları da şöyle yap hadi. Bence iskeletler yukarıyı çok tutuyor abi. Bana öyle geliyor. Ama farmımız çalışıyor fark ettiniz değil mi? Level da kasmış oluyoruz bu sıra sayede. Arbaleti yapıp o başarımı yapsam mı onu düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi o başarımı yaparsam genişlerse yeni sınırlar, yeni karanlık alanlar demektir. Abi yapalım bir tane gelişelim bugün ya. Arbalet yapıyorum aşağı iniyorum abi. Bakalım hemen neler gerekiyordu. Arbalet. 2 tane ip, 3 tane çıbık çıbık var. Demir. Bir tane demir. Bir tane demir, 2 tane ip. Tuzak kapısını nasıl yapacağız onu bilmiyoruz. Tuzak kancasını. Tuzak kancası yazalım. Tuzak kancasını da şu an elimdekileri yapabiliyormuşum. Bunları yapabilirim. Bir tane daha demir alırsam o iş hallolacak abi yani. Yaptım ve arbalet hala neden olmuyor? Çünkü yünü, ipin biri eksilmiş. Arbaleti yaptık arkadaşlar. Şuradan yanımıza da ok aşağıdan alırız. Neyse burada 15 tane varmış orada da. Aa tavuklar büyümüş. Arbaleti bir kullanalım bakalım. Arbaletle birini öldürüm diyordu. Kullanma diyordu. Göreceğiz. Yine bir sürü spawn oldular. Lan bir tane. Abi sanki duydum. Vallahi duydum gibi oldu. Bu değil ama öldür bunları. Allah'ım inşallah doğru duydum. Sen de ben bir tane velet köylü zombi öldü lan. Yanlış duymuş da olabilirim. Lan ben arbaleti kullanacaktım. Ne yaptım ben ya? Unuttum ha. Yok artık, bir delici okla iki hayalet öldür. Sınırlarla kaplanmış bir alandayım. İki tane hayalet bulacağım gast. Onları bununla öldüreceğim.
Tövbe tövbe. Yağmacı gelmiyor, onu atalım. Arbaletle ateş et. Tamam abi. Bakacağız. Ulan aşağı indim onun için. Geri çıkıyorum şu an. Silinsinler ve yeniden spawn olsun. Böyle bir kafa yok ya. Yalnız çok fazla örümcek spawn olmuş. Bence kesinlikle üste çıkalım. Örümcekler diğerlerinin spawn olmasını engelliyor. Atlayalım. Sıfırlansınlar be. Çünkü örümcekler spawn oluyor. Onlar tek bloktan da düşmüyor. Başımıza bela oluyorlar. Gece olmuş mu abi? Bir yatalım. Sabah yukarı çıkalım. Geri gelelim. Amacım elimden geldiği kadar hızla şu end portalını açmak. Muhtemelen 3-4 başarım sonra yaparız. Arbaleti yaparız. Köylüyü çeviririz 2. Köylü sayesinde yapacağımız bir sürü başarım da var. En az bir 4 garanti. Sonra end'e gideriz. Sonrasına bakarız arkadaşlar. Çünkü diğer başarımlar, yani normal Minecraft'ın başarımlarını full sağlamış olacağız. Diğer başarımlar çok akıl işi değil. Bu haritaya göre değil bence. Bunlar kafasına göre bu haritaya uyarlamaya çalışmışlar ama hani bir okla iki tane ghast yok ki çevremizde. Arayıp da bulamıyorsun yani. Öyle bir problem var. Silinmiştir ya. İnekler falan silindiğine göre. Hop, tamam abi. Şöyle inelim. İnşallah spawn olmuşlardır. Örümcekler ama çok hızlı geldik ya, spawn olamadılar mı acaba? Biraz yukarıda takılayım. Örümcekler silindi. Onu başardık. Bu arada biz ineklerimizi bir yine çiftleştirelim arkadaşlar. Büyümüşler. Only inekler. Only cows. Gel bakayım. Şunu da junior'lara yedirsene. Tavuklar belki de o hızlı sayede tak diye büyüdüler. Hadi hadi. Koyunlar da yesin hadi. Bunlar hepsini junior'lara yedir bitir. Heh. Bu arada yemekler ne durumda? Oba ha. Çok iyi değil mi ya? Başka mesela arbalet yaptıktan sonra başka hangi başarımı yapabiliriz bakalım. Her canavarı öldürme kalmış. Bir hedef bloğunun tam ortasından vur arkadaşlar. O kolay. Bak böyle şeyler vurursak güzel olur. Saman balyası, kızıltaş. 4 tane kızıltaş ver. Saman balyasını demin samanlara harcadık ama aşağıdan buluruz yine. Yetişmişlerdir. Ben bir mob farmına bakayım da geleyim ama önce. Güzel arkadaşlar, bak hiç bilmediğimiz ve yapabileceğimiz kolay başarımlar varmış aslında. Hani end portalını açmak adına. Tamam. Yalnız bir şeye dikkat ettiniz mi? Ha tamam abi, yaşlı base açıldı. Bir şeye dikkat ettiniz mi? Biz Enderman'ler de spawn olsun diye 3 blok yüksekliğinde yaptık. Hiç Enderman spawn olduğunu gören var mı? Ben görmedim de. Kılıcım gitti. Bu arada başarımı kazandık. Abi mob farm gayet güzel çalışıyor. Ben bu mob farmı sayesinde şeyin çıkacağını düşünüyorum. Eminim hatta. Sen şu kemiklerin de 5 tanesini ver hatta, bir şey yapmaya yetmiyorsa balya, onu kemik tozu basarak yaparız. 28 level oldum bile. Yani sadece şu mob farmı sayesinde. Yes. Şimdi şu yetişenleri toplayalım bakalım. Tamam, yeterli olacağını düşünüyorum ben ya. Bir tane şey blok için. Yeterli oldu bile abi.
Yap bakalım hedefi. Tertemiz. Şimdi bunu yukarıdan vurunca oluyor mu? Çünkü bunu şu yüzden merak ediyorum. 50 metre falan görevi de var. İskelet öldürme görevi. Bizim bura, şura kaç abi? Tam şuradan hesaplayayım da. 35. Yani 65 olması lazım karşıya kadar. 61 oluyor mesela. 30 blok yapmıyor. O, öyle bir şey yok. Çaprazlamasına oluyor mu? Yok, bu kare değil mi? Ama kare olsa bile çaprazlamasına oluyor olması lazım. Ben şunun için merak ettim bunu. Mesela bunu buraya koysam, tamam mı? Yukarıya çıksam, oku oradan sıksam 30 metre yüksekliğe. Sonuçta üstü de hedef bunun. Eğer oluyorsa iskelet de tıpkı bu şekilde öldürebiliriz arkadaşlar. 50 metre uzunluğunu bulmadan. İskeleti spawn ettiririz. Abi köşeye götürürüz. Olacak mı sizce? Tam niye ateş etmedin? Abi 30 bloktan daha mı yükseğe gideceğiz? Vurduk çünkü de. 30 metreden fazla buraya. Hadi senin gönlün olsun da biraz daha gideyim. Yine vurduk, olmuyor arkadaşlar. Bu 30 metre sayılmıyor. Saçmalığa bak. 12'den vur falan değil değil mi görev? Tam ortasından diyor. Tam ortasından. Abi ben bu yayla biraz zor vururum onu ya. Diğer yayla yapalım. Bu tam ayarlanmıyor. Ve ben diğerine aşinayım. Ver abi bir sürü ok. Ama bak size bir şey söyleyeyim mi? Bu riski atmayalım oklarımızı. Bunu şuraya bir yere yapalım. Şu karşıdan yapalım bence. 2, 3. Yapıştır. Karşıdan dedim, şuradan dediydim de oradan şurayı nasıl vuracağız? Arkadaşlar güzel şeyler aslında, uğraşılması keyifli şeyler de hep böyle görevler olsa keşke. 30 metre var mıdır bura? Abi tam ortası. Hop. Lan çok saçma gitti. Neresinden vuruyoruz? Aslında vurmuşuz gibi de. Abi ortasından vurdum gibi ya. Bakacağım. 30 metre değil herhalde bura. Boşa çabalamayalım. Baksanız abi. Tam isabet vardı bir tane gibi geliyor bana. Ya bura niye 30 metre değil ya? Şöyle tam karşıda vurduk yani. Bir daha hesap edeceğim abi. 1, 2, 27, 27 ya. Allah'ım. 3 blok. Yukarıyı bir daha deneyeceğim arkadaşlar. Oklarımızı geri alabildik zaten çünkü. Yukarıdan deneyeceğim. Ve tam şuraya koyalım bence. Nispeten kolay olsun da yapalım şu başarımı ya. Dur bir yüksekliğe de bakalım, ona göre ayarlayalım. Çok gitmeyelim. Burası 66. 96. seviye bizim için yeterli olacak. Biz direkt 100 yapalım onu. Yalnız düşündüğümden daha yüksekmiş. Ben demin onu tutturamamış da olabilirim yani yüksekliği. Hadi bismillah. Şöyle biraz büyütelim. Yok. Tam istediğimiz gibi gitmiyor. Kafayı da çeviremiyorum ha. Bak. Niye böyle oluyor? Dur bakayım. Şöyle. Ha tamam, doğrultalım kendimizi. Bak şöyle çevirelim. Sola doğru kaydıramıyorum. Şu ortalamam lazım o yüzden. Oğlum bu niye farklı gidiyor birbirinden lan? Arkadaşlar bakarım nereye bakıyorum, nereye atıyorum, nereye gidiyor. Vurdu. Bura 30 metre sayılmıyor o zaman. Bir daha vurdu.
Yay kırıldı. Ama oldu sanki. Niye sayılmadı anlamadım. Dur. Gördünüz değil mi? Tam şurada vardı bir tane ya. Demek yukarı doğru sayılmıyormuş. Nasıl yapacağız bunu? 50 metre yok ki buralar. Buradan ora vardır da o da sayılmıyor herhalde. Demin denedik, o da olmadı. Başka görev var mı? O güzeldi ya. Şu görev güzeldi. En az 50 metreden nasıl yapacağız onu? Bir iskeleti diyor bir de. Iron Golem yapmamız gerekiyor. Aa, burada yapabileceğimiz şu an en mantıklı bu. Tam ortasından vur. Sonra bu. Başka diğerler hiç mantıklı gelmiyor bana. Gene gece mi oluyor? Yani bir iki tık gelişim daha yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Şu kalan buğdaylarla da şu inekleri bir çoğaltalım yine. İnek lazım abi bize. Hemen gece olmadan şu aşağı ineyim de bir bakayım geleyim ya şu köylü için. 30 metre yukarı sayılmıyor sanırım. Hiç emin değilim ama ben vuramamış da olabilirim. Vurdum gibi gelmişti. Dur bakalım düşsünler. Köylü sesi değil değil mi? Yok. İskelet burada spawn olduğunda şöyle karşıya kadar geçip oradan vurabiliriz de. Burada tam ortalı diye çok büyümesi gerekiyor. Yine örümcekler spawn olmuş tıkıyor gibi geliyor abi bana. Şu yarasalar acayip ayar oldum. Mesela diğer yerlerde başarım. Neyse Nether'da yapınca ölüyoruz abi dur. Ha. Netherite bulmaya çalışabiliriz bak. Tüm hayvanları çiftleştir. Bak bunu yapamayız. Arı yok şu anda. Hayvan evcilleştiremeyiz. Hiçbir hayvan vermedi bize. Evcilleştirebileceğimiz bir hayvan yani. At veya köpek. Ya da papağan. İpeksi dokunuş kullanarak içinde arıyla alakalı gene. Şunu belki yapabiliriz. O da netherite arayacağız. Onun içinde netherite elmas çapı olması gerekmiyor mu abi? Elmas da vermiyor bize. Bir balık tut ama o şey kullanmadan diyor. Kovayla tutmamız gerekiyor. Kova yok. Aha. Şey kova yok ne ya? Balık yok öyle. O yeni açılan yerlere bir bakabilirim ama. Bir yukarı çıkayım tekrar. Abi gece olmuş. Şurada ne kadar açıldı diye bakıyorum da. Aha. O yıldızlarmış. İyi geceler dostlar. İnekler bir daha çiftleşiyorsa bir daha çiftleştirip sonra yine büyükleri göçe yollayacağım arkadaşlar. Topla bakayım çıkan buğdayları. Şeker kamışlarını da toplayalım. Yine kağıda ihtiyacımız olabilir. 6 tane. Sadece 3 çift inek çiftleştirebiliriz ama zaten fazla inek, sıkıntı yok. Tamam abi bir sürü buzağımız olmuştur ya eminim ki. Şurada zaten bir iki kitaplık sonra tamam olacak. Bu ineklere de ihtiyacımız kalmayacak. Arkadaşlar hadi bakalım. Hokus pokus. Tamamdır arkadaşlar. Göçe giderlerken baltam kırıldı. Yeni bir balta yapmak zorunda kaldım ama sonuçta gittiler. 33 tane bundan gelmiş. Şunu da pişirelim. Tavukların yumurtaları oradan buraya yumurta nasıl geldi elime ya? Şimdi şunu sen yine kağıda çevir. Kitaplık için odun da gerekecek. Odunumuz yok ha. He, hemen odun toplayıp gelelim abi. Çıkmış da birkaç tane. Güzel güzel güzel. Hemen şu odunlarımızı toplayalım. Tamam. Biz bu şeyleri yaparken bunların fidan da düşmüşler. O zaman yine bir tekrar uğrarız. Çevir bakayım hepsini tahtaya. Fazlasıyla yeter abi bize. Kalan kağıtları falan da ver. Şeker kamışlarını da tekrar kağıda çevir. Yap bakalım. Hepsini yap. Hepsini de kitaplıkta yap abi. Fazlası olsun eksiği olmasın. Şöyle. 5 tane kaldı.
Tamam. Oluyorsa sonuncuyu ona kullanmayacağım. Sonuncuyu şöyle kitap yapacağım abi. Bunlara ekstra bir basacağım. Tamam, 29. Şimdi elmas kazmayı niye dokunmuyorduk? Elmas kazmaya şimdi büyü basacağım abi. Öyle düşünüyorum, bilmiyorum. Hani bir yerleri kazmak için en mantıklısı elmas kazmayı kullanırız değil mi? Biraz fazla fazla obsidyen toplarız. Eğer bir sıkıntı olursa diye, elmas bulamazsak bir daha diye. Şu envanterimizi ama öncelikle boşaltalım. Tamam, şu hedef dursun yanımda da. Şimdi yine mob farmına inip bakalım. Hatta bir yukarı çıkalım, silinsinler, sonra biraz daha takılalım, sonra inelim. Çünkü örümcekler vardı en son. Silinmeleri için bu kadar yükseklik yeter diye düşünüyorum. Hop. Seyyar köylüden keşke balık falan alınsaydı arkadaşlar. Geldi boşa gitti boşa yani. Baksana burada da balıklar yok. Hani yok yani. İstediğimiz kadar açalım sınırları. İşte orada spawn olmuyor da olabilir. Ya işte dediğim gibi hani başarım survival düşünerek yap. Aa, şurayı da unuttuk şeyleri. Orada dursunlar gerçi, sıkıntı yok. Ya başarım survival düşünerek yapmamışlar sonuçta başarımları. Ben nereye bakacağım? Bir tane daha göl vardı. Oraya da bakacaktım ya. Yukarıdan görünüyordu ama buradan görünmüyor. Şurada göl var. O da oraya biz ulaşana kadar ve gereksiz bir yerde. Neyse tamam, biraz takılmış olduk burada. Büyüyü de yaparız. Belki bir tık daha genişler. O zaman 29 mu oluyor? Abi bir blokla kaçırıyoruz mu hedefi tutturmayı gerçekten? Bir tane daha başarım yapacağız o zaman. Köylüyü yapacağız. Sonra onu yapacağız. Ondan sonra onu da yaparız. Bir daha genişler falan filan. Sonra iskelet başarımını. Aa, fidanlar düşmüş, bunları unutmayalım. Yine 6 tane fidan daha arttı. Fidanlarımız çoğalıyor, güzel. Tamam abi, spawn olmuşlar. Ama henüz yine köylü zombi yok aralarında. Aa, bir şey düştü sanki. Lan sen nereden geldin? Aslında seni yukarıdan öldürmek lazım da. Ayıptır sormaz, sen nereden geldin? Burada spawn olmuş olamazsın. Allah'tan creeper spawn değil olmamış. Aha, birinden bot da düştü. <laughs> 30 olmama ramak kaldı abi. Mesela fırından pişmiş şeyler alırsam bence 30 oluruz. At bunları da yine buraya. Yayı da koy. Arbalet de buraya koy hadi. Burada yay dursun, uzaktan vuruş yapacağız ya. Tamam. Çıkıyorum geri yukarıya. Fırındakileri alırsam 30 olurum diye düşünüyorum. O bir gün spawn olacak eminim. Buradan bir iki fidan daha düşmüş. Bunları da alalım ya. Zarar olmaz. Odun yerimiz güzel oldu. Burayı kesinlikle genişletmeliyiz. Burayı genişletirken çıkan madenler de bizim olur abi güzelce. Şimdi şu fırında pişenler al bakayım. Hadi be. Çok güveniyordum oysa ki. Tamam at abi buraya. Oh, yemeklere bak yemeklere. Fidanları da şöyle atalım. Atamadık, dur bakayım. 27 tane oldu. Şimdi yapabileceğimiz tek şey seviye atlayıp. Aa, buranın kömürü bitmiş. Bunu paylaştı da biz odun kömürü yapmaya da devam edelim arkadaşlar.
Odunumuz yok şu an çok da. Toplayacağız. Gerçi yakacak olarak biz bambu da kullanabiliriz ya. Çok zorlamayalım. Topla şu bambuları abi. Hem çok kolay yetişiyor hem başka bir işimize yarar. Çubuk yapıyorsun sadece falan filan. Tam yakacak için yapılmış gibi yani. Heh. Mesela şunun içine bir 64'lük at. Şunun içine de bir 64'lük at. Diğer kömürleri de şuraya at. Tekrar iniyorum farmın oraya. Tamam, yine biraz spawn olmuşlar. İnşallah aşağıda düşmüşlerdir. Allah belanı. Hayır hayır. Oh. Hayır, kapat kapat kapat. Allah belanı, nasıl korktum ya. Abi korkuyordum bundan ha. Bunun olacağından korkuyorduk ya. İyi de tamam da niye bu kadar korktun adş? Burayı da bozdu. Hiç beklemiyordum çünkü. Burayı top düzeltmem lazım. Yukarı ile ilgili bozukluk var mı ona da bakacağız. O iskeletin spawn olmasından şüphelenmeliydim aslında. Meşaleyi yaklaştıracağız abi. Şurada duracak. Burada bozukluk kalmamış. İki tane tuzak kapısı getireceğiz buraya. Nasıl korktum ya. Şurayı da şöyle kapat, tamam. De yukarı çıkmak için tamam abi, merdiven yapabilirim. Huu, fena korktuk. Ben yukarı ne için gidiyordum? Ha, tuzak kapısı yapıp geleceğim. Şuradaki birkaç ağacı toplayıp gideyim ya. Zaten ağaç yok çünkü. Buraya çıkışı kendi elimizde zorlaştırmışız. Neyse. Yetişmiş ağaçları topla bakayım. Gerçi bir tane herhalde sadece. Hemen fidana da düştü abi, hazır. Tamam, bunlardan çıkar istediğimiz kadar. Yine spawn olmuşlar. Yarasaya bak, yarasaya. Ters asılmış uyuyor. İki tane, iki tane dört tane veriyor zaten. Tamam. Açtım bunları. Bu meşale buraya etki ediyor. Sıkıntı yok. Ya şurada bile spawn oluyorsa zaten şuraya da koyalım yani. Demek ki spawn olmasını engellemiyor demektir bu. Bir ay daha düşmüş. Şunları da birleştirelim, can artsın. İki zombi daha. Hadi oğlum, bir tane köylü zombi bu kadar zor olmasa gerek ya. Kılıç da gitti. Dur ben bir yukarı çıkayım. Hem kılıç yapayım. Hem de bunlar yine silinsin ve tekrar spawn olsunlar. Ve gece olmuş zaten, uyuyalım. Hadi şuradan da yine fidan midan elma melma alalım. Bu elmayı yine yemeyelim biz. Hadi elimizde olan altı elmadan birini yanlış kullanırsak 2 saat elma mı bekleyelim değil mi? Hop, günaydınlar. Sen bu elmayı şuraya at dursun. Bu yumurta ne alaka ya? Bu arada bir sürü meşe tuzak kapımız varmış burada. Tamam abi, taş da dursun yanımda hadi. Merdiveni at. Tamam. Şimdi biraz oranın silinmesini bekliyorum onların. Silinip yeniden spawn olur. Hadi şu yumurtaları da at böyle. Şunları da artık diğer bölüm yaparız ya. Aa! Lan elimde havuç falan var. Niye bunlar görünce direkt çıkmaya çalıştılar? Üstlerini bari açalım da gariplerim havasız kalmasın. Ha, şöyle birazcık açtım. Hatta aç tamamen. Ha, 3 tane tavşancık oldu. Tamam, siz orada takılın bakalım. Size yer yapacağız. 16 tane daha yumurta gelmiş. Bunu da atalım sonra inelim ya. İniyorum. 30 level olmaya iniyorum. Hazır mıyız? Hadi bismillah. Bak gene. Sanki şurada yaratık gördüm gibi oldu bir an. Hah.
Biraz daha bekleyelim, belki biraz daha düşer. Belki köylü düşer. Hiç sesi gelmiyor ama. Hadi. Tam şuraya 3, 2, 1. Çat.
Nope.
Tutmadı mı? Tutmadı be. Ama ben 30 level'ım oldum. Ben gidiyorum. Büyü basmaya gidiyorum. Şimdi sen ver bakayım benim o abi boşa mı yaptın dedikleri kazmayı. Ya. Hiç canını azaltmadığımız o kazmayı. Verimlilik 4 ipeksi dokunuş. Yes, büyücü başarımını da kazandık bu sayede. İpeksi dokunuşla ilgili bir görev vardı sanki. Ha, arı yok kovası. Hiçbir şey, yeni bir şey vermedi bu bize. Arkadaşlar bu bize anca görevi yap diyor. Bak yeni domuz bile vermedi, görüyor musunuz? Bir tane domuz verdi abi. Aa, verdi lan domuzu. Hemen şey yapıyorum ben de. Şimdi sen şu havucu ver, o yeni domuz da diğerlerin yanına gel bakayım yeni domuzcuk. Çekelim bakalım gençler, siz de gelin bu tarafa. Gel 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 gel. Vay armutlar sizi. Hop hop. Tamam, tavşan çoğaltmaya gerek yok başka. Hoppa. Tamam, bir domuz daha çiftleştirmiş olduk. Onun bir görevi var mıydı? Ben onu kafama göre mi yapıyorum acaba? Ha, tüm hayvanlarda 19 tane daha görev mi var? Oğlum neyi? Daha ne var lan? Neyse anlamadım fakat iyi oldu. Tamam, yumurtaları da artık biriktirmeye devam edelim. Şimdi kaç blok oldu abi buradan burası? Hemen bir hesap edelim. 29. Şu an 29 blok. Allah'ım yok böyle bir şey. Sen ne geziyorsun lan orada? Siz nasıl çıktınız lan buraya? Ha? Ha? 29 blok. Neyse ama en azından bugün bir sürü gelişim yaptık. Son kez mob farm'ın oraya iniyorum. Köylü zombi gelmediyse ortada videomuzu bitirelim arkadaşlar. Bir sürü ses geliyor ama bakalım. Yine bir tane iskelet gelmiş. Yalnız korktuğum nasıl başıma geldi? Şey dedim ya. Ulan dedim burada iskelet spawn olmuş, düşmüş. Ya dedim creeper spawn olsaydı falan, harbiden de oldu. Elmas kazmamızı şeye attık, onu kullanacağız arkadaşlar. Ama kırılmazlık büyüsü yok maalesef. Bu beni üzdü. Full bir veya servet de gelse yine güzel olurdu ama neyse. Arkadaşlar bunun spawn olacağı yok. Şöyle videomuzu yavaştan bitirelim. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Eğer videodan keyif aldıysanız kesinlikle videoyu beğenmeyi unutmayın dostlarım. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.